Evet arkadaşlar. Bugün P K oynuyoruz. P K'da bir hayat çekeceğiz. O zaman videoya geçelim. Ay. Bugün de çok sıkıldım. Evime gidip birazcık yatayım bari. Zaten pijamalarımı giyip hemen yatmam gerekiyor. Birazcık pijamalarımı giyeyim. Evet, ne giysem ki? İşte giyindim. Çok güzel oldum. Şimdi arkadaşım da buradaymış. Merhaba.
Merhaba.
Seninle beraber dışarıya çıkalım. Ah, çıktın zaten. Bekle beni de bekle.
Tamam arkadaşım. Hadi ben gittim, bay bay.
Tamam. Ay, benim de bugün okulum vardı. Birazcık birkaç dakikam kaldı. O dakikaya kadar birazcık oturup dinlenmeliyim. Evet, giyindim. Okula da geldim. Şimdi kitabımı alayım. Benim dolabım neresi? Evet, dolabım burası. Birazcık yemek yiyeyim bari. Şu kitabı çantama koyayım. Ah, bu sihirli hamburger değil işte, sihirli hamburger bu. Oturup birazcık yiyeyim. Evet, yedim. Artık kalkabilirim. Şimdi ben şurada birazcık elimi yıkayayım. Sonra kitabımı çantamdan alır, okul sırama geçerim. Evet. Öğretmenim, bugünkü dersimiz neydi?
Çocuklar, yirmi dokuzuncu sayfayı açın, daha yeni girdiğimiz kitap vardı ya.
Öğretmenim kaçıncı ödevde, yani kaçıncı kitap?
Ee, tam bizim altıncı kitabımız oluyor çocuğum. Ve e, hayat bilgisi kitabımız yirmi altıncı.
Hmm. Hayat bilgisi. Gidip almam lazım. Ben hayat bilgisini almamıştım. İşte hayat bilgisi kitabım. Geliyorum öğretmenim.
Evet bakalım, başlıyoruz çocuklar. Şimdi hangi çocuk yirmi dokuz tane şey yemiştir?
Öğretmenim. Ve evet çocuklar, konumuz burada bitti. Teneffüse çıkabilirsiniz. Arkadaşlarım zaten çıkmış.
Evet, hemen çıkayım bakalım. Birazcık çantama karpuz eklemeliyim. Aa, bir arkadaşım. Aa, okula girdi. Çık çık, ders bitti. Öyle mi? Tamam, çıkarım. Ay, birazcık daha karpuz toplayayım. Ders biraz sonra başlar. Çok telaşlıyım. Acaba yeni soru ne olacak?
Dı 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 dı.
Evet, hemen gitmeliyim. Arkadaşım da demek ki gelmiş. Aa, evet evet. Öğretmenim. Merhaba çocuklar, geçin. Tamam öğretmenim.
Ben tam şimdi gidiyorum.
Tamam. Öğretmenim, ne yapacaksınız? İşiniz mi var?
Çocuklar, bugün sizlerle Türkçe yapacağız.
Evet öğretmenim.
Türkçe kitaplarınızı alın çocuklar.
Aa, evet öğretmenim, pardon.
Hemen gelin buraya, bekliyorum sizi. Heh, evet, Türkçe yeşil kitap. Geç bakalım. Şimdi çocuklar, herkesin bildiği üzere cüm cümlemiz bittiğinde nokta işareti, noktayı işareti koyarız.